Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonunda başkentli seçmenle buluştu. Büyük Ankara mitinginden CHP'yi hedef aldı. DEM Partili işbirliği iddiasını bu kez Matruşka İttifakı olarak tanımladı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı da eleştirdi.
Adını koyamadıkları kirli bir pazarlığa giriştiler. Kapağını kaldırdıkça sürekli yeni şeyler çıkan bir matruşka ittifakı var.
Kirli ilişkideydi CHP ile DEM Parti'ye bu kez yeni bir tanımla yüklendi, sözü para sayma soruşturmasına getirdi.
Ortaya bir de deste deste ne çıktı? Dolarlar, avrolar çıktı. Şimdi mahkemelerde hesap veriyorlar. CHP'den hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da para kulelerinin doğru dürüst izahını yapamadı. İnternet bankacılığı duruyorken valize, çantaya ve bunları taşımak için 6-7 kişiye ne gerek var? Türk siyaseti çok yüzsüzlük, çok utanmazlık, çok pişmanlık gördü. Fakat böylesiyle ilk defa karşılaşıyoruz.
Seçime sayılı gün kala Büyük Ankara mitinginde kürsüdeydi Erdoğan. Yanına Cumhur İttifakı'nın büyükşehir adayı Turgut Altınok'u, hedefine ise mevcut başkan CHP'nin adayı Mansur Yavaş'ı aldı.
Şu 5 yılda ne yaptı? Yollarımızın hali ortada. Çöp, çukur, çamur. Bundan başkasını bunlar yapamaz. 5 yıl boşuna geçti. Nedir bu Yavaşlardan çektiğimiz ya?
Ankara'dan İstanbul adayı Murat Kurum için de mesaj verdi.
Bu millet bahçesini kim yaptı? Murat Kurum kardeşimiz bakanken o burayı yaptı. Şimdi Murat Kurum nerede? İstanbul'da. Şimdi İstanbul'u kazanmak Murat kardeşimize de yakışır.
İlçe adaylarını da tek tek tanıtan Erdoğan 31 Mart'ta başkentlilerden oy istedi.